Gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin. Temizlenle gir mezara, toprak senden incinmesin. Yollar uzun, yollar ince, yol kısalır aşk gelince. Yat kurban ol İsmailce, bıçak senden incinmesin. Buradayım de ararlarsa, doğru söyle sorarlarsa, tabutuna sararlarsa, bayrak senden incinmesin. İl göçsün göçtüğün vakit, yol yansın geçtiğin vakit, suyundan içtiğin vakit, kaynak senden incinmesin. Toz konmasın sakın sana, hakkı geçer halkın sana, gücenmesin yakın sana, uzak senden incinmesin. Abdurrahim Karakoç. Evet sevgili dostlar, cümleten selamun aleyküm. Ee, bugün videoma böyle bir şiirle giriş yapmak istedim. Bugün günlerden Zülfinaz teyze bana telefon etti. Halil dedi, işin yoksa gelebilir misin? Epeydir gelmedin. Tamam dedim Zülfinaz teyze, geliyorum. Büyük ihtimal Zülfinaz teyzemizin üzümleri oldu. Beni üzüm yemeye çağırıyor. Ee, gidelim. Epeyce de bir zaman oldu. Teyzemiz nasıl, son durum nasıl? Gidelim ziyaretimizi yapalım. Gönlünü alalım. Ee, Zülfinaz teyze İskender abinin ablası, bize emanet. Ee, sohbeti İskender abi gibi hoş sohbeti var. Samimi, sıcak, cana yakın. Ee, İskender abi gibi onu da çok sevdik. Ee, gidelim. Teyzemizin gönlünü yapalım. Ne yapıyor, ne ediyor. Bu arada e, ara ara İskender abinin eski videolarını paylaşacağım. Geçenlerde paylaştım. Biraz e, o konudan bahsettim.
Hem e, eski anılarımız canlanır İskender abiyle ilgili. Hem e, güzel olur. Hatırla, o günleri hatırlamış oluruz. Ve de e, reklamları da açtım videolarıma biliyorsunuz. Oradan gelecek üç beş kuruş da fakir fukaraya, garibanlara, yetime, öksüze ulaşır. Hem bunlara İskender abi bir nevi sebep olmuş olur. Onun sevap hanesine yazılmaya devam eder. Öyle düşündüm. İnşallah hayırlısı olur. Görüşürüz canlar. Teyzemize az kaldı. Gelmek üzereyiz. Herkese iyi seyirler. Evet sevgili dostlar. Zülfinaz teyzemize geldik. Maşallah. Zülfinaz teyzem üzümler yetiştirmiş maşallah maşallah. Şöyle bir tane koparalım en tazesinden.
Maşallah maşallah, Allah vermiş ya. Zülfinaz teyzemize Allah vermiş. Zülfinaz teyze.
Halil.
Zülfinaz teyze.
He.
Selamünaleyküm.
Geldin mi?
Geldim. Sen çağrısına gelmez miyim ya?
Of. Hoş geldin Halil.
Hoş bulduk teyze, nasılsın?
İyiyim, iyi, iyiyim diyeyim de iyi olayım.
Evet evet iyi.
Hastayım be Halil.
İyi diyelim, iyi olalım teyze.
Bu ne Halil? Bunu niye getirdin? Haydi kışın getirdin.
Bu çam sakızı çoban arma, boş yenilmez teyze.
Boş gelinmezse bir tanker su getireceğim.
He, su mu? Bir dahakine su da getiririm.
Allah'ım. Geçe, eve mi geçeceğim?
İyi. Hiç oturan buraya ya dışarı.
Oradan o zaman bir sandalye o yanında da.
Tamam. Sen bunu al teyzem.
Ben sağ ol ama hiç ona gerek yoktu.
Ya olur mu ya?
Ne?
Hiç önemli değil.
Oldu haydi bir sandalye oradan da.
Tamam. Tamam teyzem.
Oturak o ben huruyup süpürüverim.
Tamam. Tamam teyze.
Hayır geçebildin mi oradan?
Geçtim geçtim. Biraz zor oldu ama geçtim teyze.
Vallahi ben de mağara gittim sana hatırlatamadım da.
Ee, geçtim geçtim. Orası biraz
Geçemezse bizim gönülün evinden da.
kazmışlar orasını da. İnşaat var.
Mağara gittim geçem.
Sağlığa,
Evet.
ortopediye gittim. Ameliyat buyurdu. Ameliyat olmadım ben.
Hiç boş ver teyze. Hiç ameliyata hiç gerek yok.
Bu yaşta dedim ben ameliyat doktor bey.
Evet.
Bende damar tıkanıklığı var dedim. Bel fıtığı var, boyun fıtığı var. Ha birine dedim.
Tabii.
Ameliyat, ameliyat edeceğim beni. Benim yaş geçmiş dedim. Ömrüm geçmiş, kan bitmiş. Bana şu anda dedim kanın ne soruluyor dedim. Ben ameliyat olmam.
Hiç zahmet etme teyzem. Gel sen oturan. Hiç sen şey yapma.
Onu alır adam.
Ne, kolonya mı?
He, dokun.
Tamam, serinleyelim değil mi?
He.
Kolonya olur.
Ne içeceğim?
Hiç zahmet etme teyzem.
Zahmet değil. Ne içeceksin söyle, zahmet olur mu?
Hiç sana en kolay neyse onu yap. Bak benim meyve suyu da getirdim. İster meyve suyundan koy. Sana en kolay neyse. Hiç seni zam yormayayım.
Ama şey, maden suyu vereyim mi sana? Ma
Olur. Olur.
Çay mı pişireyim sıcak?
Hayır hayır, hiç gerek yok. Maden suyu yeterlidir.
Tamam.
Teyzem sen hiç gönlünü ferah tut. Bu sefer kısa olacak biraz ama.
Tabii ki. He?
Bu sefer şey kısa olacak.
Olsun. Görümlüğe doyumluk olmaz.
<laughs> Aynen aynen.
Ben seni, ben seni e, bu üzümden götürsün oradakında o üzüm, üzümden dedim. Halil de götürsün böylesinden dedim. Bunlar daha erimedi. Bunlar eridi mi işte şeye de geleceğim. Gene geleceğim. Ben sana telefon ederim. Telefon etmesem bile gelirsin Halil. Ana, ana da getirirsin, babana da getirirsin.
Tamam tamam inşallah.
Ya ne olacak, bir çay içsinler, azıcık otursunlar.
<laughs> Aynen inşallah.
Bir şey mi var? Getir, doldur gel hepini. Kim şeyse oradan. Mahmut Ağa'yı getir hanımınla. Ananı babanı getir.
İnşallah.
İnşallah bekleyin onları, gelsinler. Bir çay içerler iyice olmaya, otururuk, konuşuruk. Onlar bizim eski dostumuz. Çok Mahmut Ağa'nın hiç iyiliğini unutmam.
Evet. O da gelecek yakında herhalde. Ben selamını ilettim dedim. Zülfinaz teyze bekliyor seni.
Gelir gelir o gelir de.
Bir soğanları bir çıkarayım ben dedi. Tamam dedi.
Halil sana bir şey diyeyim.
Buyur teyze.
Acaba ben buranın dalını taşını seyrettireceğim. Aşağıda kesilecek dallar taşlar var, toplatacağım, kestireceğim. Böyle bir gün akşamaca bıçkısınla, motorunla bir
Hangi ağaçlar kesilecek?
var, aşağıda kesilecek payam dalları var. Kuşu gayesi toplattıracağım. Yerin sağını solunu bir toplattıracağım.
Kenar, dalları budakları mı kesilecek?
Pay, dalların budakları kesilecek.
Tamam.
Aşağıda da payamlar var. Onlar kesilecek.
Aşağısı yolun yanında mı?
Ha bura şeyden, yolun yanı değil. Ha bura bura burada.
Tamam.
Evin altında bura. Selamet'in evinin altında.
Tamam.
Onları diyeyim böyle bir şey diyeyim, yağmur yaş olmadan.
Ben kesiverim onları.
He?
Ben kesiverim onları.
Senin var mı?
Var bıçkı bende var.
Öyle mi?
Ben bir ara gelirim. Eylül ayında şöyle sıcaklar biraz şey yapsın.
Ama Halil, bayağı bir şeye bıçkısınla motorunla bir günlük iş var burada. Öyle bir şey değil, bir yahut onu bu ver değil.
Anladım.
Çok böyle çok işi sen yapabilir misin bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum teyze ben e, bıçkı var bende.
Bıçkı var öyle mi?
Bıçkı var.
Acaba kırağına bir kişi tutsan da gelsen.
Ee,
E biçersin ona toplattırırsın. Benim şu çiçekleri bile sulayamayayım. Benim hiç faydam olmuyor.
doğru, doğrudur, doğrudur. Ben bir bakayım ona giderken de.
Giderken bak bir orada, oradan burada şey o bizim dalları çıkarttı bu ustalar ya. Oraya yığdılar onları. Kendimizin kesilecek şeyler dallar.
O kesilen dallar nereye taşınacak?
He?
Kesilen dallar, ağaçlar yerinde mi kalacak?
Hayır. Onları işte diyeyim ya, motoruna bir kişi tutacaksın yanına. Motoruna sen biçeceğini koyacak, buraya getireceksin evin yanına.
Hmm.
Orada kalsa burada hani odun uçu gelecek buraya diyeyim. Toplattırayım bir sağını solunu diyeyim evin diyeyim. İşte onun için bir diyeyim kişi böyle şey kişi varsa dedim halıla diyeyim dedim. Eğer böyle bir şey olmazsa çok hani bayağı epey işi var adamın. Hakkı geçmesin.
Ee, o zaman ben Mehmet dayıyı bulurum yanıma. Bizim köyde var ya, buralara falan geliyor ya.
Mehmet Geleyim mi? Tamam onu getirir. O biliyor buraları zaten. O buraları.
Tamam, ben kesiverem, o şey yapar. Sen yemeği neyse ona verirsin.
Tamam.
Ben herhangi bir yemeğe falan istemem.
Hay, ay, Halil bak.
Sen yok yok teyzem, ben sana yardım için geleceğim. Yoksa
Hayır ben yardım istemiyorum. Bana emeğini alacaksın. Ben acal altında durayım. Ben senin emeğinle, hakkınla ederim.
yok teyzem, benden yana ne olacak ya? Ben kesivereceğim orada üç beş saat.
Olsun olsun. Mehmet'in Mehmet'i getir. Mehmet de her sene o biçiyi topluyor buraları biçmeyi de. Topluyor getiriyor biçtireyim. Bizim köye biçtiriydim ben o Lütfü'ye. O da hasta.
Hmm.
Hasta. Dikkonak'ta varmış. Akşam kral bana öyle dedi. Gelin bir Dikkonak'ta var dedi. Oğlunla çalışıyor dedi. Ona bir telefon edeyim dedi. Belki ona telefon eder kral. O gelmezse
Tamam, o gelmese ben geliveririm hiç.
tamam.
Para para önemli değil teyzem. Sen Mehmet abinin, Mehmet dayının parasını şeyini verirsin, ben istemem.
Me Mehmet zaten parasız Mehmet onu kaldırmaz öyle.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Olsun hakkını alayım ne yapayım alsın da.
Evet evet evet.
Mehmet bileyim hep kaç senedir Mehmet çalışıyor bizim bahçeleri dürülüyor. Buraları kes, kesilenleri çekiyor, yığıyor oraya.
Aynen.
Demet yapıyor.
Zülfinaz teyzem ben kalkayım. Ben yine gelirim. Bu sefer biraz şey oldu.
Tamam da ucu uzun keselim oradan.
Tamam, poşetim varsa şunu alayım ben.
Var var da. Al al. Al da ye. Mehmet. Halil. Bunu ben bizim doktor olanı nişanlamışlar da.
Hı hı.
Bana beni müjdelediler de bir sandık lokum aldım. Komşulara verdim böyle gelene gidene. Onun için bundan sen de al.
Aldım.
Şey, giy Halil uğra şey etme be, giy.
Hı?
Yediğim giy. Ben bir poşet alayım.
Teyzem gideceğim işte, acele diyorum ben de.
Acele etme be Halil. Bir saat sonra olsun, hayırlı olsun.
Aynen.
Acele işe şeytan karışır.
Aynen.
Can mı veriyor ya? Bir saat sonra otur, akşamüstü gel. Ee, öğlen git, akşamüstü gel. Oldum öyle oluyor.
Aynen.
Hiç aynı saatine.
Hı hı.
Öğlen geldi, ineğin vakti geldi. Akşam ineğin vakti geldi. Sabahın erken ineğin vakti geldi. Öyle.
Aynen. Aynen Zülfinaz teyze.
Bileyim, bileyim. Tamam o zaman kalkalım.
Götürüverelim mi oraya kadar bunu?
He?
Mutfağa koyuvereyim mi bunu?
Of, of, of. Ben sana şey derim Mehmet. Eğer dik konaklı gelmezse kırarlar dediydim. O gelmezse ben sana derim.
Tamam. Tamam teyzem. Sen bana haber et. Telefon biliyorsun zaten.
Tamam tamam.
Zülfinaz teyzem, Allah'a ısmarladık.
Dur üzüm alacak ya.
He.
Bir erkek olsa
Nasıl teyzem?
hani tez git gideyim.
Vallahi işte bugün öyle oldu. Bugün iş acele oldu.
Ama ama şey, ananı, ananı babanı şeyi sabahın erkenden çay bile içmeden çay vurdu içeceğiniz.
<laughs> İnşallah, inşallah. Evet. İnşallah bakalım. Ya ben evden hemen sen telefon edince e, hemen apar topar çıktım evden habersiz. Onlar da e, planlanmışlar ablamlarla birlikte Balıkesir'e gitmeyi teyzemlere bana da söylememişler.
Ha, anladım. Anladım.
Evde evdeyim diye bana da söylememişler.
Anladım anladım.
Şimdi de neredesin diye arıyorlar. Biraz bu plansız oldu.
Anladım anladım.
Maşallah iyi yürüyorsun gene ya. Zülfinaz teyze maşallah güzel yürüyorsun.
Yürüyeyim ama kalktım mı adım atamayayım on dakika.
He.
Oturdum mu kalktım mı çok ayakta kalamayayım.
Anladım.
Yürümem ıcık ıcık düzeliyor. Bacaklarımın takadı yok. Ali, bacaklarımın takadı yok.
Doğrudur, doğrudur teyzem. Senin buralarda çok şey ya, böyle çok yokuş. Yani düş- düşmeden buralardan gezebilirsen iyi.
İyiymiş işte oralara buralara başka. Hiçbir tarafa şey demiyor.
Burası mı?
Hı hı.
Cevizde de ceviz, ceviz var maşallah. Açık mı teyze?
Açılıyor.
Büyük oğlanın mı burası, küçük oğlanın mı?
He?
Hangisinin?
Büyük oğlan. Büyük oğlanın bu.
Hmm.
Biz yine gelecek o değil. Ah, işte Halil. Buralardan kes.
Tamam, birkaç tane kesim ben.
Kes şey ver bana.
Tamam. He?
Poşeti ver.
Tamam.
Kes kes. Yoldu mu biber dökmedi.
Bu bahçede hep sen mi ilgileniyorsun?
He he.
Maşallah.
Bu bahçeye ben bakayım.
Maşallah teyzem.
Bakayım ama olmadı. Dediğim gibi olmadı.
Evet. Sıcaklar çok oldu ya, sıcaklar yakmıştır.
Sıcak değil. Şey tohum yanlış çıktı. Çimleri satın aldıydım.
He. Anladım. Pırasalar iyi yalnız.
He?
Pırasalar iyi.
He. Ne yapayım alır işte.
Evet, bunlarla oyalanıyorum da.
Bunu da şeye koydum. Kuşlar geliyor buraya.
Ee, suyu mu?
Suyu da onlara koydum. Ben bahçeye girdim mi cigir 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 ötürler.
Onlar da biliyor seni.
Su istiyorlar. Halil, çok selamımı söyle.
Evet teyzem. Aleykümselam.
Dediğim gibi geleceğim.
Tamam.
Oldu mu?
Sen bu ağaçları mı diyorsun?
Ağaçlar şey olacak.
He?
Hani o sağ solu kesilecek.
He, budanacak.
Bak Halil'in şey yok o da.
He?
Arabayı çevir de burada durdu mu ben sana şey diyeyim.
Hangi ağaçlar dedi?
Evveli bunları Halil.
He?
Hele şunları. Bunlar bize ait. Şu payamın böyle aşağı şey olan, belki çok koca kolunun birini. İki kol gidiyor ya.
Tamam.
Daha da aşağılıyor.
Sadece bu payam mı?
Bu payam işte aşağı doğru böyle gidiyor payam.
Ha, var mı orada payamlar?
Var var.
Ama buralarda traktör yürümez ki.
He?
Traktör yürümez buralarda. Bu payamlar nasıl çekecek?
Bu işte direktör giriyor.
Çünkü demirler var, şeyler var. Orada biraz zor yani traktörün geçmesi oralarda. Yani ağaç kesilir ama yerine bırakılır. Taşın, taşınması zor olur yani demek istedim.
Tamam da bir geliyor demiri alıyor onlar yapıyorlar.
He.
Oradan geliyor onun altına doğru şeyle.
Vallahi.
Ama Halil bunu seni üzer bu, kurban oldum. Senin işin değil.
Tamam teyzem, sen nasıl şey yaparsan ha, ben böyle yine de yardım ederse hiç sıkıntı değil.
Ha. Tamam. Bunlar yardım edeceğim. Bunlar, bunları şey diyeceğim bir kere. O incir gidecek oradan. O kayısı toplanacak.
Ee,
Böyle dal, böyle yeri bu vardı Halil.
anladım. Doğru doğru.
Bir dal olduysa bir şey olur. Buraları toplattırırım ben sana. Ama benim buradan böyle
Evet, orası iş biraz büyük yani.
ha yak yak. Bir gün akşam hani iki kişi emek çekecek.
Aynen. Aynen aynen. Tamam Zülfinaz teyzem.
Tamam. Ben haydi uğurlar olsun, selam söyle.
Hadi Allah'a ısmarladık. Aleykümselam.
Dediğim gibi.
Tamam.
Oldu mu?
Tamam teyzem.
Oldu, haydi selam.
Hadi görüşürüz bakalım. Hadi bir el salla.
Haydi.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Haydi uğurlar olsun.
Sağ olsun teyzem, sağ olasın.
Allah işini rast gelsin.
Amin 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 cümlemizin.
Anana, babana selam söyle.
Aleykümselam. Aleykümselam, çok sağ ol teyzem.
Amin.
Aleykümselam.
Dediğim gibi gene.